Bugün F C Mobile'de efsanevi cevher harcamama challenge yapacağız. Daha fazla challenge videoları için bu video sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Bugün benden iki video izleyeceksiniz. Birisini şu anda izliyorsunuz. Diğerini de ana kanalıma, yani Enez Sarıoğlu kanalıma gelecek. Saati tam belli değil ama on sekiz on beş veyahut da on dokuz on beşte kanalda olacak. O videoyu da mutlaka izleyip beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bu arada bu akşamki Süper Kupa maçı için de tahminlerinizi yorumlara yazın. Umarım geçen seferki maça göre daha zevkli bir maç olur. Şimdi gelelim bugün yapacağımız challenge'ımıza. Hemen buradan bir gizemli transferlerimize gelmek istiyorum hızlıca ve gizemli transferlerimizde burada bugün bu önemli aşamaların zamanı geldi ve bugün ne yapacağız? Bunları açacağız ve şöyle bir şey yapacağız. Şu an yan hesaplardayım, görmüşsünüzdür zaten ve bu tam on tane bu yan hesabımda bu doksan gen paketini açacağım ve bu paketten Messi çıkmazsa cevher harcayacağım. Yani Messi'nin çıkmadığı her hesapta cevher kullanarak paket açacağım. Hatırlarsanız bir öncekinde Messi bayağı bir çıkıyordu millete ve görmüştüm, bayağı Twitter'da falan vardı. Şimdi şöyle bir doksan gen yaptığımızda hemen maksimumda doksan gen yapalım. Çıkabilecek oyuncuları size gösteriyorum ve çok güzel oyuncular da var, kötü oyuncular da var doksan gen olarak. Şöyle bir buradan hemen bir değerler bir düzelsin, kendine gelsin. Şöyle bir en değerler burada bu şekilde otursunlar yerlerine ve evet burası oldu mu bakayım. Aynen, galiba şöyle bir daha yapayım. Bu şekilde oldu. Şimdi Messi'miz burada görüyorsunuz. Yani çıkarsa müthiş bir değeri var. Hatta derece falan yapınca da otuz bir milyona buradan. Bundan sonrası biraz kar durmuyor ama yani iyi ki aslında müthiş baktığımız. Hatta bir tane derece basabilirsiniz. Bu Messi'miz müthiş. Ama aslında şöyle de yapabiliriz. Sadece Messi'yi değil de, yani Messi tabii ki olacak ama aslında tek bayrak Arjantin beklemektense bunları da ekleyebiliriz. Belki bunu da en değerli şimdi baktığımızda Gullit, yani aşırı değerli, kırk milyon değeri var. Casillas da aynı şekilde yirmi beş dokuz yüz burada. Jairzinho yirmi dört buçuk. O zaman şöyle yapalım. En değerli oyuncuları sayalım. Kimleri sayabiliriz onun dışında? Neuer'i de sayabiliriz. Neuer de yirmi beş milyon. Oblak o da aynı şekilde Messi gibi ve burada baktığımızda Beckham da öyle. O zaman bu Beckham'a kadar Schmeichel'ı saymayalım. Schmeichel yirmi dört milyonmuş, onu saymayalım. Ve burada bakın Beckham, Oblak, Neuer, Messi, Jairzinho, Casillas ve Gullit. Bu oyuncuları sayalım ve bu oyuncuların çıkmadığı her paket, her hesapta ne yapacağız? Geleceğiz mağazaya ve buradaki hangisini açalım? Yani bunu pek değeceğini sanmıyorum. Yani burada ilkini açarsak bize burada paket zevki yaşatmaz. Yani gider şu altmış beş yetmiş dört falan verir.
Onun dışında burada şu paketi açabiliriz. Bir önceki etkinlikte hatırlarsanız ultra paketi açtığımız ve burada da ultra paket var. Ve buradaki ultra paket seksen beş üstü bir tane oyuncu veriyor. Üstüne on tane yetmiş beş artı veriyor. Yani buradan bunu deneyebiliriz. Belki güzel bir şey buradan çıkarız. Bu şekilde yapalım o zaman. Messi dışında o en değerli oyuncular bu şekilde olacak. Toplamda yedi oyuncu değil mi? Aynen, üstte beş, burada iki tane oyuncu. Schmeichel saymayalım. Hadi Schmeichel saymayalım. Onu bu şekilde yapacağız. O zaman bu yedi oyuncu çıkmayan her hesapta bu şekilde challenge'ımızı yapıyoruz ve o zaman hazırsanız challenge'ımıza başlıyoruz. Bu arada bu yeni önemli aşamalardan kimi çıkardığınızı mutlaka yorumlara yazın. Güzel bir şey çıktı mı? Umarım çıkarmışsınızdır ve o zaman hazırsanız ilk paketimiz gelsin. Şöyle bir doksan artımıza bastık. doksan artı dedim. Niye dedim bilmiyorum ama doksanımıza bastık ve gidiyoruz. Şampiyon yine geliyor. Var mıydı o şampiyon? Yoktu değil mi? Almanya stoper ve Real Madrid'den Rudiger geliyor. Evet. Yok. Aynen doğru. Rudiger doksan geldi. Evet. Rudiger bu arada fena değil. Yani normal değer olarak da iyi bir kart ve yani ama bizim challenge'ımızın içinde değil. O yüzden ilk paket açılımını ilk hesapta yapıyoruz. Şöyle altı bin iki yüz elli cevherimizi veriyoruz ve bakalım kimi çıkaracağız ultra paketin ilkinden. Gidiyoruz. Evet, normal geliyor. İngiltere Bellingham falan. Hayır, M D O geliyor. Henderson mı? Hayır, Rice geliyor. Evet, Rice'ı çıkarıyoruz. seksen beş iken Rice seksen beşe seksen beş verdi. İki tane seksen beş varmış hatta. Bu şekilde beş yüz bin coins de var. İlk paket bu şekildeydi. Şimdi geldik ikinci hesabımızdayız. Hemen gizemli transferlerimize buradan geçiş yapıyoruz ve geldik. Buradan oyuncu önemi yok. Yani yan hesap var zaten. Zaten oyuncunun da önemi yok. İkisi de yani gereksiz. Hiçbir şekilde kadroya girmeyecek oyuncular ama sol bek daha iyi. İş yarar belki ileride. Buradan da geldik. İkinci doksanımız geliyor ve haydi ikon veya Messi görür müyüz? Rivals da olabilir. İkon geliyor. Brezilya geliyor. Jairzinho sağ kanat. Sağ bek geldi. Cafu. Yok, Alberto da olabilir. Evet, Cafu'nun doksanlığı geliyor. Ama yani pahalı kart, güzel kart ama challenge'ımıza bakın pahalı olmasına rağmen giremiyor. O kadar önemli bir challenge'ımız ve yine kaybediyoruz burada da ve burada da yine cevher harcamak zorundayız. Şöyle o zaman gelelim ve buradan altı bin iki yüz elli yine veriyoruz ve buradan bari bak cevher veriyoruz da bir karşılığını alalım ya. Hadi Rivals'tan geliyor. Arjantin, stoper ve Boca Juniors'tan kim geliyor? Yine seksen beş geliyor. Yani bu paketler bilmiyorum niye böyle yapıyorlar ama yine bir seksen beş çıkardık. Evet, üçüncüye geldik. Şu anda iki kere açmış olduk ve bakalım burada açacak mıyız yoksa bu sefer o beklediğimiz oyunculardan Messi ve arkadaşlarından çıkarabileceğimiz olacak mı? Ama yani ihtimal ben çok düşük görüyorum. Çünkü harbiden çok zor ve en değerleri çünkü. Ve bakalım ne olacak? Üçüncü hesabımızın paketi geliyor ve ikon geliyor. Çok güzel. Hollanda geliyor. Gullit olsana.
Hayır ya, değil. Evet, Van Nistelrooy, Van Basten hangisi? Van Nistelrooy geliyor. doksan gen Van Nistelrooy iki nokta yedi milyon değeri bile yok gerçekten ve bu hesapta da geliyoruz ve artık buradan da bir şey ver ya. Harbiden bak üçüncüye harcıyoruz. Lütfen. Lütfen bize ver güzel bir şey. Hadi ikon geliyor. İngiltere geliyor. S N T Owen mı? Hayır, Hero geliyor ve buradan Crouch çıkarıyoruz. Yine seksen beş. Yani bu paket inanılmaz ya. Baksanıza paketin içinde Crouch'tan başka iki tane daha burada şampiyon falan var. Yani inanılmaz. Paket berbat. Şimdi geldik dörtteyiz. Hemen buradan da hızlıca geçiyoruz. Gizemli transferlere hemen seçelim oyuncumuzu. Buradan Cucurella'yı alıyoruz hızlıca ve bu şekilde aldık. Geldik şimdi sağ tarafımıza. doksanımıza bastık buradan ve dördüncü hesabın gizemli önemli aşama oyuncusu kim? Hollanda Meo değil ya. Of hayır ya. Yani bir tane Meo görsek orada var ya. doksan gen Bergkamp geliyor buradan. Onun da maalesef değeri de yok. Zaten o bizim hedefimizdeki oyunculardan da yok. Hadi bak seksen beş verme. altı bin iki yüz elli cevher veriyoruz lütfen. Ne geliyor? Gidiyoruz. Hadi. Bu sefer etkinlikten geliyor. Brezilya geliyor. Slow geliyor. Ve seksen beş mi seksen altı mı ne gittim bu? Yani bu paket ben harbi anlamadım. Yanında bak Mascherano verdi. Bu şaşırttı. Ama yani Mascherano'yu ne yapalım bu hesapta? Yani çok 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 gerekli bir şey değil ki. Yani maalesef burada da olmadı ama şu ana kadar açtığımız en iyi paket bu. Evet, beşinci hesaptayız. Artık yolun yani yarısına geldik ve beşinci hesapta da artık yani güzel bir şey. Hani buradan da bir ver. Hani cevher paket açacaksak oradan da ver. Yani ben artık anlamıyorum harbiden. Bu kadar açtık cevher paketi ve yok, inanılmaz harbiden. Bakalım beşinci hesabımızın oyuncusu ikon Hollanda mı? Hayır, Best geliyor. Bir dakika, Best o listede var mıydı? Galiba yoktu değil mi? Bakalım. George Best geldi. Yok. Yani değeri mükemmel. Ama o listede maalesef George Best'imiz yok. O yüzden yine mağazaya geliyoruz ve buradan da şöyle altı bin iki yüz elliyi açıyoruz. Yani lütfen ya. Bak lütfen. Alt, beşinci oldu ve artık bir yüksek bir şey ver ya. Bak seksen beş verme bize. Fransa sağ kanat bek geldi. Bak bir anda bir dedim aha gidiyoruz galiba. seksen sekiz gen Klaus'u buradan çıkarıyoruz. Arkasını yine Mascherano vermiş burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu paketimizde böyleydi. Şimdi geldik altıncı hesaptayız ve bakalım altıncı hesapta Messi ve arkadaşlarından birini görebilecek miyiz? Şöyle hemen yine bir gelelim buradan. İlk olarak oyuncumuzu alalım. Ardından da doksana geçiyoruz şöyle. Hemen geçtik ve açıyoruz. doksandan kim gelecek? Gidiyoruz. Ve normal geliyor. Arjantin çıkar mı?
Hayır, Belçika Courtois geliyor. Evet, Courtois geliyor. doksan gen Courtois geliyor. Onun da değeri yüksek ama tabii ki listemizde değil kendisi maalesef, ama değeri harbiden şu ana kadarki en iyilerden biri o da. Ve bu sefer yani bunu denemesek mi? Aynı eşdeğer olan şunu denesek mi? Yani gerçekten merak ediyorum. Tabii ki altmış beş de verebilir ama diğeri gerçekten beş tane açtık. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Ve belki buradan bir anda bu çıkıyormuş ama çok zor ama deneyelim ya. Gelin bunu deneyelim. Bak şu bile çıksa bile en azından iki tane seksen beş artı oluyor. Ondan dolayı daha da mantıklı. Bakalım altı bin iki yüz elliye veriyorum ve bu hesapta ne geliyor bu kutudan? Gitmedik bile. Ne geldi? Aa, evet. Yok, burayı da açmayalım. Yok, burası da yok, olmuyor. <laughs> Harbiden burası bile açılacak gibi değil. Baksana, Dudek çıkarıyoruz maalesef. Burada da yine cevheri boşa harcadık. Şimdi geldik yediye. Biz yine aynı paketten devam edeceğiz gibi. Çünkü harbi o Dudek falan öyle yine çıkarsa bir daha yazık yani harbiden. En azından paket heyecanı falan var. altı bin iki yüz elli verdiğimiz o şey değsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi geldik doksana. Bakalım buradaki doksandan. Hadi be artık. Hadi. Gidiyoruz. Messi versene. Hayır. Cezayir geliyor ve buradan Mahrez, değil mi? Mahrez etkin kartı. Evet, doksan gen Mahrez'i çıkarıyoruz ve değeri yedi milyonmuş. Maalesef tabii ki listemizde zaten yoktu kendisi. Ve buradan da geldik altı bin iki yüz elli cevheri verdik Ultra'ya. Ve bu Ultra bizi coşturacak mı? İkon, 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 ikon İngiltere. M O ve Gerrard Lampard hangisi geliyor? Ve buradan Scholes geliyor. İkisi de değil. Ve seksen dokuz gen çıkıyor. Evet, yani değeri altı milyon. Yani sonunda fena değil bir şey çıktı diyebiliriz. Bu zamana kadar en iyilerinden biri olabilir bu paket. Bakalım bir sonraki hesapta ne olacak? Evet, sekizinci hesabımızın geldik buradan ve hemen gizemli transferiyle başlıyoruz. Ve hemen buradan da bir Cucurella ile almakla başlayalım. Hemen geldik ve Cucurella'yı aldık. Geldik doksana ve buradaki doksan bakalım Messi veyahut da diğerleri olacak mı? Gidiyoruz ve ikon geliyor. Portekiz geliyor. Eusebio mu? Sağ kanat Figo geliyor. Evet, Figo'yu daha önce o günlük hediye şey, o özel hediyeden çıkarmıştık ve buradan da çıkarıyoruz. Değeri yüksek ama bizim istediğimiz oyuncu arasında değil kendisi ve o yüzden hemen altı bin iki yüz elli cevherlik ultra pakete geldik. Buradan da açıyoruz ve lütfen bir yüksek bir şey ver ya. doksana geçelim artık. Ne geliyor? Sol kanat Diaz mı geliyor? Diaz'ın normal kartı mı gerçekten? Hayır, etkinlik kartı seksen yedi gen. Yani Bu da olmadı ve bu paket neden böyle diyecektim ama hepsini içeri almışlar. Bakın burada gümüş ve bronzları böyle yaptığı için bu şekilde paket küçülmüş. Ben de yanlış paket açmadık falan dedim ama açmamışız ve bu paket bu şekildeydi. Şimdi ise dokuzuncudayız. Hemen geliyoruz etkinliğimize. Buradan hızlıca geldik ve bu sefer fark etmez ya. Bu oyuncuyu alayım. Gelsin Villa Libre. Gelsin buradan. Hızlıca aldık onu bu şekilde. E, geldik doksana. Bakalım dokuzuncu hesabın doksan geninden bir Messi, Gullit, fark etmez. Kim geliyorsa artık. Brezilya, Jairzinho mu? M F geliyor, Rivaldo geliyor değil mi? Pele, Pele, Pele. Pele ne Pele'si ne Pele'si, bir dakika. Bir anda kafam bir an en yüksek gitti ama Pele'nin burada işi ne? doksan gelme Pele. Geldik. Evet, Rivaldo karşılığında cezamızı çekiyoruz ve altı bin iki yüz elli cevher. Bakalım ne gelecek. Gidiyoruz. Etkinlikten geliyor. Brezilya geliyor. Slow mu? Yani vallahi ben bu paketi anlamadım ya. Bak o kadar bomboş cevher harcadık ki şu an. Aa, böyle iğrenç bir paket olamaz. Bu oyun bu paketlere ne yaptı? Vallahi anlamıyorum ya. Bakalım son şans. Son hesaba geçelim. Ve geldik son hesaba ama ben harbiden anlamadım bu işi. Ve şimdi gelelim. Buradan yine bunu alacağım. Fark etmez artık, hiçbir önemi yok. Şöyle geldik. Buradan hızlıca aldım oyuncumuzu. doksana geliyorum ve doksandan hadi artık bari buradan Messi falan çıksa, açmasak o paketi. Şampiyon geliyor. Neuer olur mu? Ha Haaland ne alaka, olmaz. Haaland yok. Ödegaard geliyor. Evet, doksan gen Ödegaard geliyor ve değeri üç milyonmuş. Yine açacağız ama yani ben anlamadım bu E A bu paketleri neye çevirdi? Gerçekten çok merak ediyorum. altı bin iki yüz elliye yine verdik ve toplam altmış iki bin beş yüz cevherlik bir videodayız. Bari güzel bir şey ver. Uruguay Valverde. Evet, Valverde gel. O da değil. De La Cruz geliyor. Mascherano. Oo, Mascherano çıktı. Yani bu nedir ya? Bu gerçekten bu paketlere bunlar ne yaptı? Buradakileri açmıştık zaten. Değişik paket şu kış yüz, ben anlamadım. Bunu açtık. Bu yine fena değildi ama yine en iyilerini göremedik bile. Yani bu eminim çok çok daha kötü pakettir ama yani altmış iki bin beş yüz cevher bu videoda challenge'ımızdan dolayı harcadık ama karşılığının hani hiçbir şekilde karşılığını bile alamadık. Yani hiçbir şekilde güzel bir şey göremedik. Bu paketleri niye böyle yapıyorlar gerçekten anlamıyorum. Yani umarım şu sistemi değiştirirler. Paketleri biraz daha daha kaliteli hale getirirler. Çünkü çok oyuncu var. Hani paketin içinde çok oyuncu var ve Hani hep dandiklerin gelmesi bence hani hoş olmuyor, onu da söyleyeyim. Yani evet, bu şekilde challenge'ımızı bitirdik. Toplam on hesapta doksan açtık ve çıkan doksanlarda hedeflediğimiz Messi, Gullit ve diğerlerini çıkaramadık ve karşında da ne yaptık? O hesaplarda hepsiyle bu altı bin iki yüz elli cevheri açmış olduk ve bütün hesaplarda açtık. Toplam altmış iki bin beş yüz cevheri harcamış olduk. Yani keşke değseydi. Maalesef değmedi. Bayağı bir hani boşa harcamış olduk, zarar etmiş olduk ama yapacak bir şey yok. Challenge'ımızı belirlemiştik ve hani katlandık sonuçlarına katlandık ve artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Sizler de bu arada ki yani kimleri çıkardınız bu paketlerden onu da yazmadıysanız yorumlara yazabilirsiniz ve gelecekte challenge önerileriniz varsa da yapmamı istediğiniz mutlaka yorumlara yazın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.